Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt kendi Twitter hesabından gündeme ilişkin paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Enginyurt bugün bir paylaşımında Cumhurbaşkanlığı adaylığı için söylenen sözlere sitem dolu bir açıklamada bulundu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Altılı Masa'nın adayı olarak ismi geçen kişilerle ilgili özellikle sosyal medyadan konuşulan sözlere sitem eden Enginyurt, o olursa oy vermem, hele şu olursa hiç vermem gibi sözlere sitem ederek, aday değil, memleket esas olan diye yazdı. Muhalif vatandaşlara seslenen Enginyurt, o olursa oy vermem. Hele şu olursa hiç vermem. Öbürünü söyleme sevmem zaten. E bu durumda keyfinize göre aday bulunmazsa, yağmaya, soyguna, açlığa, hukuksuzluğa, torpile, sefalete, cumhuriyet düşmanlığına devam diyeceksiniz öyle mi? Ben demiyorum. Aday değil, memleket esas olan diye yazdı. Ayar verme performansını da koruyan Enginyurt, YouTube'da yayın yapan Emin Oğuz Manav isimli sözde hocaya, ne mutlu Türk'üm diyene kadar gayri İslami bir söz yoktur. Tam bir ırkçı sözüdür ve düşmanlık ifade eden bir sözdür açıklamalarına ateş püskürdü. Ne mutlu Türk'üm diyene kadar gayri İslami bir söz yoktur. Tam bir ırkçı sözüdür ve düşmanlık ifade eden bir sözdür. Sözde hocaya müptezel diyen Enginyurt, şarlatanın biri, ne mutlu Türk'üm diyene sözü için bunun kadar gayri İslami bir söz yoktur. Tam bir ırkçı sözüdür ve düşmanlık ifade eden bir sözdür demiş. Soytarı, Arap, İngiliz, Alman olunuyor da, Türk olmak nerene battı müptezel? Türklük din mi ki? İslam ile kıyas yaptın hadsiz dedi.